Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın heyecanla beklenen yirminci bölüm fotoğraflarını takdim ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi Ada Masalı yeni bölümüyle Star T V ekranlarında yayınlanmaya devam edecek. Artık yeni bölüme son iki gün kaldı. Geri sayım hızla devam ediyor. Bu zaman içerisinde ben de sizlerle birbirinden muhteşem bölüm fotoğrafları ve kamera arkası yeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.